Selamun aleyküm. Günümüz hayır olsun. Ömrümüz hayır olsun. Rabbim korktuklarımızdan hıfzı muhafaza eylesin. Umduklarımıza nail eylesin inşallah. EDEBÜ'L MÜFRED okumalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son o derslerimizde e, bir toplulukta oturma adabından ya da işte kişinin kendi kendineyken oturma adabından, sünnetlerden bahsetmiştik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl oturulduğu görülmüş. Şimdi yatmakla ilgili bir iki hadis-i şerif var. Ondan sonra da e, yine günlük hayatımızda karşılaşacağımız yine alt başlıklarımız var. Devam edelim okuyabildiğimiz kadarıyla. Sırt üstü yatmak alt başlığımız. Abdullah bin Zeyd bin Asım el-Mazini radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Onu gördüm. Ravi der ki ben İbn-i Uyeyne'ye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i mi gördün dedim. O da evet dedi. Ayaklarından birini diğerinin üzerine koyarak sırt üstü yatıyordu. Cabir radıyallahu anh'dan gelen hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişi sırt üstü uzanmış olduğu halde bacağını birinin diğerinin üzerine koymayı yasaklamıştır diyor. Burada ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sırt üstü yatıp bir ayağını diğer ayağının üzerine koyduğu belirtilmektedir. Alimler yasağın avret yerinin açılarak avret yerlerinin gözük- gözükmesi durumunda geçerli olduğunu, böyle bir durum söz konusu olmadığında bu fiilin mutlak anlamda caiz olduğunu belirtmişlerdir. Yine e, başka bir hadis-i şerifte Misven bin Mahreme radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Ben dayım Abdurrah bin, Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh'ı gördüm. Ayaklarından birini diğerinin üzerine koyup sırt üstü yatıyordu diye. Böyle olunca avret yerleri az önce yani daha önceki derslerimizde oturmakla ilgili geçtiğinde yine edebini, avret yerlerini muhafaza etmekten e, bahsedilmişti. Burada da yatarken de edep yerlerini korumaktan bahsediliyor. Yüzüstü yatmak bahsinde Ashab-ı Suffe'den olan Tıhve el-Gıfari radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Ben gecenin son kısmında mescitte uyurken bana bir kimse geldi. Bu sırada ben yüzü koyun uyuyordum. Adam beni ayağıyla dürtüp kalk, bu Allah'ın buğz ettiği bir yatış şeklidir dedi. Başımı kaldırdım. Bir de baktım ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başımın ucunda duruyor. Aman ya Rabbi. Peygamber Efendimiz kaldırıp uyandırmış bu kimseyi. Küçük bir açıklama yazılmış bu Ashab-ı Suffe ile ilgili. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'deki mescidinin sofasında yatıp kalkan arkadaşlarına Ashab-ı Suffa denir. Suffe veya sofa meskenlerde bulunan eyvan demektir. Ashab-ı Suffa topluluğu İslam'ın Medine döneminde özellikle siyasi, askeri, toplumsal, iktisadi ve dini sebeplerle ortaya çıkmıştı.
Müslüman oldukları için kavimleri ve kabileleri arasında yaşama imkanı bulamayanlar, yurtlarını terk ederek Medine'ye geliyor ve burada kendilerine tahsis edilen mescidin sofasında muhacir ve mülteci hayatı yaşıyorlardı. Geçimlerini temin etmek için bir iş bulanlar veya memleketine dönme imkanına kavuşanlar, kısa veya uzun süre Suffa'da kaldıktan sonra buradan ayrılırlardı. Muhacir ve mülteci olarak Medine'ye gelerek kısa veya uzun süre mescitteki Suffa'da kalanların en açık ve ayırt edici özelliklerinin fakirlik ve yoksulluk olduğu tabiidir. Dolayısıyla bu şahısların ibadete ve dini bilgileri öğrenmeye diğer sahabeden daha fazla zaman buldukları da muhakkaktır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem komşuları olan bu zatlarla daha fazla sohbet etmiş, İslam'ın neşir ve tebliğinde kendilerinden faydalanmıştır. Evi barkı olmayan fakir ashab-ı suffa çoğunlukla su taşımak, odun kesmek gibi yollarla hayatlarını kazanırlardı. Bununla birlikte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve onun tavsiyesi üzerine bazı sahabiler tarafından kendilerine yiyecek gönderilir. Dolayısıyla Müslümanların misafirleri sayılırlardı. Şimdi bu küçük açıklamadan sonra anlıyoruz ki bu Ashab-ı Sufe'den Tıhve el-Gıfari de bu kimselerden birisiymiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu uyurken, o yüzden orada uyuyormuş. Onu uyurken yatış şeklinden dolayı uyarmış. Ebu Umame radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescitte yüzü koyun yatmakta olan bir adama rastladı ve onu ayağıyla dürttü. Yine ayağıyla dürtüyor. Bir öncekinde de ayağıyla dürtmüştü. Ve kalk, bu cehenneme ait bir uyku şeklidir buyurdu. Evet, e, bir sonraki alt başlığımız insan ancak sağ eliyle alır ve verir. Sağ elini kullanmakla ilgili hadis-i şerif. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Hiç kimse sol eliyle yemesin ve asla sol eliyle içmesin. Çünkü şeytan sol eliyle yer ve sol eliyle içer. Hadisin ravisi Nafi radıyallahu anh'a der ki, buna şunu ilave ederdi. O sağ eliyle bir şey almaz ve sol eliyle bir şey vermezdi. Açıklama. Alimler şeytanın sol elle yemek yemesi ve bir şeyler içmesinin mecazi mi yoksa gerçek mi olduğu hususunda görüş ayrılığına düşmüştür. Bazılarına göre şeytanın sol elle yediği, içtiği, verdiği ve aldığı doğrudur, gerçektir. Bunlara göre bu tür şeyler aklen mümkündür. İbn Hacer de bu görüştedir. Kurtubi'ye göre ise böyle yapan kimse kendisini şeytana benzetmiş olur. Turbuşti'ye göre ise şeytan kendi yandaşı durumundaki insanları sol elle yemeye ve içmeye sevk etmek suretiyle onları Allah'ın yolundaki insanlara muhalefet etmeye teşvik eder. Açıklamamız bu kadar.
Evet, yani biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tırnak kesme biçimini bile değiştirirmiş, giyim biçimini bile baktığın zaman hani müşriklerle benzememek adına saç, onlar saçlarını uzattıysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kısaltır. Onlar saçlarını uzat, kısalttıysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzatırmış. Biz de hani burada da diyor ki işte onlara benzememek için, şeytana benzememek için ya da şeytanın ikna ettiği, kandırdığı kimselere benzememek için onlara muhalefet olmak adına sürekli sağ elle yemeliyiz diye bir açıklama yapmışlar. Biz de buna uyalım inşallah. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. İnsanın oturduğu zaman ayakkabılarını çıkarıp yan tarafına koyması sünnettendir. Açıklamasını da okuyayım. İnsan bir yere bir süre oturmak istediği zaman ayakkabılarını çıkarıp sol tarafına koyması müstehaptır. Ayakkabıda pislik bulunabileceği için onu sağ tarafına ve kible, kıble cihetine koyması caiz değildir. Çünkü insanın bu iki ciheti devamlı hürmete layık olduklarından insan oralara karşı her zaman edepli davranıp edebe aykırı davranışlardan kaçınmalıdır diyor. Evet, e, bugünkü dersimiz de bu kadar olsun inşallah. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızla da amel etmeyi bizlere ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip etsin. Rabbim bizleri ona layık kul, Habibine layık ümmet, üstadımıza layık da bir derviş eylesin. Rabbim bizleri yine hakkı hak bilip hak için mücadele edenlerden, batılı batıl bilip batıl ile de cihat edenlerden eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.